Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programımızda Tahrim Suresi 8-12. ayetler arasını, yani ikinci sayfa ve bununla sure bitiyor. Bu kısmı değerlendirmeye çalışacağız. Allahu Teala burada bize şöyle bildiriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, tubu ilallahi tevbeten nasuha, tevbe-i nasuh ile Allah'a tevbe edin, Allah'a dönün. Tevbe-i nasuh gayet samimi tevbe. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eddinu en nasiha demiş. Din nasihattır. Buradaki nasihat samimiyet anlamına da gelebiliyor. Din samimiyettir. Onun gibi tevbeten nasuha derken nasuh tövbesi. Yani gayet samimi bir şekilde Allah'a tövbe edin. Tövbe ettiğinizde artık bir daha o günaha dönmeyin. Asa rabbukum en yukeffir ankum seyyiatikum. Umulur ki Rabbiniz sizin seyyiyelerinizi, günahlarınızı örter ve yudhilekum cennetin tecri min tahtihel enhar, altından nehirler akan cennetlere sizi dahil eder, oralara sizi alır. Yevme la yuhzillahu nebiyye vellezine amenu ma'hu. Öyle bir günde ki o günde Allah peygamberi ve onunla beraber olanları zillete maruz kılmaz, onları mahcup etmez. Eğer siz tevbe ederseniz Allah sizin de tevbenizi kabul eder ve altlarından nehirler akan cennet bahçelerine sizi alır. Öyle bir gündeki, yani diğer alemde meydana gelecek o gün, işte o günde Allahu Teala peygamberini ve peygamberin yanında olan, onunla beraber olan kimseleri mahcup etmez, zillete maruz bırakmaz. Nuruhum yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim. Onların nuru sağlarında, önlerinde ve sağlarında koşar. Yani sağlarından, sollarından onların nuru koşar. Yekulune, onlar şöyle derler. Rabbena etmim lena nurana. Ey Rabbimiz, bizim nurumuzu tamamla. Vağfir lena, bizi mağfiret et. Yani günahlarımızı bağışla. İnneke alâ külli şeyin kadir. Şüphesiz ki sen her şeye kadirsin. Bu da diğer alemde ehli imanın yapacağı bir dua. Allahu Teala onları dünyada nice nurlara mazhar kılmıştı. İman nuru, marifet nuru, işte cehaletten sıyrılıp bilgi nuru, bu gibi nice nurlara onları mazhar kılmıştı. Diğer alemde de işin en güzel bir şekilde tamamlanması için Rabbena etmim lena nurana, ey Rabbimiz nurumuzu tamamla diyorlar. Artık nurları orada tamam olduğunda cennete alınacaklar ve cennette de yüksek makamlara çıkarılacaklar. İnneke alâ külli şeyin kadir, şüphesiz sen her şeye kadirsin. Ya eyyühen nebi, ey peygamber, cahidil küffâre vel münafıkîn, kafirlere ve münafıklara karşı cihad et. Ve'luz aleyhim, ve onlara sertlik göster. Ve me'vâhum cehennem, ve onların varacağı, barınacağı yer cehennemdir. Ve bi'sel masir, ve orası ne kötü bir varış yeri ve böyle bir akibet ne kötü bir akibettir. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsına yönelik bir emir ama bu gibi emirler peygamberin şahsıyla sınırlı değildir. Ümmetine de aynı zamanda bir emir tarzındadır. Ey peygamber, kafirlere ve münafıklara karşı cihad et. Kafir doğrudan inkar eden, yani ben ateistim, ben Allah'ı kabul etmiyorum, dini kabul etmiyorum diyenler, bunlara kafir deniyor. Münafıklar ise bunlar dilleriyle iman ettik diyorlar. يَقُولُونَ بِأَلْسِنَتِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. Yani kalpleri başka, dilleri başka, böyle olan kimseler. Gerçekte kafir olduğu halde bir takım menfaatler için veya Müslümanların gizli hallerine muttali olmak, içten içe onları çökertmek için kendini Müslüman gibi gösterenlere münafık deniyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kafirlere karşı doğrudan kılıçla da mücadele etti. Yani yeri geldiğinde onlarla savaş tarzında bir mücadelesi oldu. Ama sayıları 1000 kadar, hatta 2000 kadar olan münafıklar Medine-i Münevvere'de bulunuyorlardı. Peygamber Efendimiz onlara doğrudan kılıç çekmedi. Ama onlara karşı yine cihad etti. Onlara karşı yapmış olduğu cihat, onları ikna etmek, onları ilzam etmek yeri geldiğinde, nefislerini itaate alıştırmak, İslam'a ısındırmak gibi bu şekilde onlara muamelesi oldu. Ve Peygamber Efendimizin bu müsbet hareketinin neticesinde münafıklardan pek çoğu zamanla samimi Müslüman haline geldiler ve Medine'de münafıkların sayısı gittikçe azaldı.
Dolayısıyla cihat Allah yolunda mücadele manasında Peygamberimizin bütün hayat merhalelerinde kendini göstermektedir. Peygamber Efendimiz Mekke döneminde tebliğ cihadı yapmıştır. Medine döneminde kafirlere karşı kılıçla cihad etmiş, münafıklara karşı da onları ikna ve ilzam edici, iltizama sevk edici bir şekilde cihadını, mücadelesini devam ettirmiştir. Cihat sevimli bir kelime. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bildiriyor. El cihadu madin ila yevmil kıyame. Yani cihat kıyamete kadar devam edecektir. Dolayısıyla günümüz şartlarında Allah'ın dinini yaymak için yapılan her türlü uğraşı, her türlü mücadele, bunlar da bir cihattır. Yeri geldiğinde savaş, o da cihadın bir şeklidir. Mesela bir İstiklal Harbi silahla yapılmıştır ve orada da bir cihat gerçekleştirilmiştir. Kafirlere karşı silahlı bir mücadele gerçekleştirilmiştir. Çanakkale'de silahlı bir mücadele gerçekleştirilmiştir. Bunlar Allah yolunda olan savaş tarzında, bunlar da bir cihattır. Ama cihat sadece savaşa münhasır değildir. Allah yolundaki her türlü mücadele cihat kavramı içerisinde değerlendirilir. Öyle ki barış ortamında yapılan Allah'ın dinini tebliğ etmek, neşretmek, bununla alakalı her türlü faaliyet, bunlar da yine cihadın ta kendisidir. Daraballahu meselen lillezine keferu imraate Nuh ve imraate Lut. Allah kafirlerle alakalı Nuh'un ve Lut'un hanımlarını misal olarak getirdi. Kânete tahte abdeyni min ibadina, o ikisi yani Nuh'un ve Lut'un karısı, bunlar kullarımızdan min ibadina saliheyni, kullarımızdan salih iki kimsenin yani iki peygamberin nikahı altında idiler. Fehânetâhumâ, ama onlara hıyanet ettiler. Bu namus noktasında hıyanet değil, kocalarını başkasıyla aldatmak gibi bir durum değil. Yani kocalarını peygamber olarak kabul etmediler ve Allah'ın dinine girmediler. Felem yugniya anhuma minallahi şey'e, ve o iki peygamber hanımlarına Allah'tan gelecek azabı gideremedi. Yani onlar peygamberdi, insanlara Allah'ın dinini anlattılar ama kendi hanımları bile kabul etmedi. Başka kabul edenler oldu ama evin içinde hem de en yakını kabul etmedi. Böyle bir durumla karşılaştılar. Ve kıyle, ve denildi ki udhula en-nar ma'ad-dâhilin, onlara şöyle denildi Lut'un ve Nuh'un karısına, girenlerle beraber siz de cehennem ateşine girin.
Değerli izleyenlerim, bundan bir sayfa önce yine aynı surede Allahu Teala şöyle bildirmişti. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı taşlar ve insanlar olan bir ateşten koruyun. Bu bir emir ve elbette başta peygamberler böyle bir emre muhataptır. Onlar da kendi çoluk çocuklarını ve yakınlarını korumakla, cehennem ateşinden korumakla mükelleftirler. Ama koruyamayabilirler. Çünkü insanlar, her insan müstakil bir alemdir. Her insan doğrudan doğruya mükelleftir. Dolayısıyla peygamber hanımı olmak bile eğer bir kimse iman etmiyorsa yeterli değildir. Dolayısıyla çok çarpıcı bir örnek oluyor bu. Çok dikkat çekici bir örnek. İşte bu iki kimse peygamber hanımı olmakla beraber kurtulamadılar. Kocalarının peygamber olması onların kurtulmasına yetmedi. Demek ki imana bizzat talip olmak lazım. Yoksa peygamber hanımı olmak, peygamber oğlu veya peygamber kızı olmak insanı kurtarmayacaktır. Ve taraballahu meselen lillezine amenu, iman edenler için de Allahu Teala şunu misal olarak getirdi. İmrate Firavun, Firavun'un hanımı. Firavun'un hanımını örnek olarak getirdi. İzgalet, o şöyle demişti. Rabbi ibni li indeke beyten fil cenne. Ya Rabbi, nezdi uluhiyetinde cennette benim için bir beyt, bir ev bina et. Ve neccini min firavun ve amelihi. Beni Firavun ve amelinden kurtar. Ve neccini minel kavmiz zalimin. Ve beni zalim kavimden, zulmeden Firavun'un yanındaki kimselerden beni kurtar. Bu da yine çok dikkat çekici bir örnek. Bundan dolayı buna da darb-ı mesel deniliyor. İşte Firavun denildiğinde despotluğun, Allah'ı kabul etmemenin, hatta kendini ilah yerine koymanın sembolü. Yani bu gibi durumda olan kimseler Firavun örneğiyle anlatılır. İşte Firavun o kadar ileri gitmiş ki ene rabbükümül ala demiş. Ben sizin en yüce Rabbinizim. Millete kendini Rab olarak takdim etmiş ve kendisinin karşısında rükû ve secde edilmesini emretmiş. Böyle birisi, ama böyle birisinin de hanımı ehli iman oluyor. Hz. Musa'ya iman ediyor ve gizli Müslüman olarak o şekilde sarayda varlığı devam ediyor. Ama durum farkına varıldığında Firavun hanımını işkenceyle öldürtüyor. İşte ölümünden evvel Firavun'un hanımı böyle dua ediyor. Ya Rabbi diyor, beni Firavun'dan ve amelinden kurtar ve nezd-i uluhiyetinde cennette bana bir ev bina et. Allahu Teala duasını kabul ediyor ve bu Mümine hanım, Firavun'un hanımı Asiye o şekilde ehli cennet bir kadın oluyor. Ve Meryem İbnete İmran, İmran'ın kızı olan Meryem'i de Allah örnek getirdi. Bu da dünya kadınlarının en önde gelenlerinden olması cihetiyle. Elleti ahsanat fercehe, o iffetini korumuştu, namusunu korudu. Fenefahna fihi min ruhina, biz ona ruhumuzdan üfledik. Malum Hazreti İsa Hazreti Meryem'in çocuğudur ve Hazreti İsa'nın babası yoktur. Allahu Teala eşeysiz bir üreme tarzında, bunun bazı bitkilerde ve nevilerde örneği görülebilmekte. Eşeysiz bir üreme tarzında, yani erkek olmadan doğrudan Meryem'e üflenen bir ruh şeklinde Allahu Teala Hazreti İsa'yı yaratıyor. Tabi ve huve bi kulli halgin alim, Allah her türlü yaratmayı bilir. Hazreti Adem ve Havva'yı doğrudan yarattı, anne baba olmadan. Bizleri anne baba vasıtasıyla yaratıyor. Hazreti İsa'yı da Allahu Teala sadece anne ile yarattı. Eşeysiz bir üremeyle o şekilde Hazreti İsa Aleyhisselam dünyaya geldi. İşte İsa'nın annesi olan Meryem dünya kadınlarının en önde gelenlerinden. Allahu Teala onu seçiyor. Vastafaki, Allah seni seçti. İnna Allah astafaki ve dahharaki, seni tertemiz kıldı. Vastafaki ala nisa'il alemin, dünya kadınlarına seni üstün kıldı. Ali İmran suresinde Hazreti Meryem bu gibi özellikleriyle anlatılıyor. Dolayısıyla burada bunun da örnek verilmesi insanları Hazreti Meryem gibi iffetli bir hayat yaşamaya, onu modelleyerek onun gibi Allah nezdinde gerçekten mertebe kat eden bir kimse olmaya özellikle hanımlar açısından burada bir teşvik var. Ve saddakat bi kelimat rabbiha, ve Meryem Rabbinin kelimatını, kelimelerini, sözlerini tasdik etti. Ve kütübihi, kitaplarını, ve kânet minel gânitin, ve ona itaat eden, Allah'a itaat eden kimselerden biri oldu. Değerli izleyenlerim, gerçekten burada nazara verilmiş olan örnekler son derece calibi dikkat örneklerdir. Kolay hatırda kalan ve insanların kolaylıkla birbirine nakledeceği bir durumdur. İşte şu anda da topluma baktığımızda bazen çok iyi kadınlar kötü erkeklerle, yani Firavun misal bir takım kötü erkeklerle kocaları olmaları hasebiyle bu şekilde beraberlikler olabilir. Ama o şekildeki beraberlikleri birinin cennete, diğerinin cehenneme gitmesine engel değildir. Herkes kendi amelinin karşılığını görecektir.
Öte yandan bir takım çok iyi erkeklerin kötü hanımları olabilir. Buna da misal olarak Hazreti Nuh ve Hazreti Lut'un karıları örnek verildi. Bunlar peygamber hanımı olmakla beraber o makamın gereğini yapamadılar. O makama layık hal ve hareketler sergileyemediler, iman etmediler ve kocalarına hıyanet ettiler. Namus noktasında bir hıyanetleri olmamakla beraber kocalarını kabul etmemek ve ona karşı gelen kendi kavimleriyle müşterek hareket etmek gibi durumlardan dolayı kocalarına hıyanet ettiler. İşte kocalarının peygamber olması onları kurtarmadı. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh'un oğlu da örnek olarak verilir. Ve bu durum anlatılırken malum tufan olayında sadece gemiye binenler kurtuluyor. Hazreti Nuh oğlunun bulunduğu yerde sular yükselirken baba şefkati ve peygamber şefkatiyle oğlum gel sen de gemiye bin diyor. Yavrucuğum sen de gemiye bin yoksa boğulup gideceksin diyor. Ama oğlu ben diyor bir dağın tepesine çıkarım ve kendimi korurum. O sırada bir dalga geliyor ve dalga Hazreti Nuh'un gözünün önünde oğlunu alıp sürüklüyor ve oğlu boğuluyor. Dünyada bu şekilde boğulduğu gibi kafir olarak öldüğünden de diğer alemde cehennemde cezasını çekecek. İşte Hazreti Nuh bir peygamber hem de ulul azm tabir edilen büyük peygamberlerden bir tanesi. Ama hanımı iman etmemiş ve çocuklarından birisi iman etmemiş. Elbette bu onun yüreğinde çok büyük bir acı, çok büyük bir ızdırap. Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatırken aynı zamanda bir teselli de vermiş oluyor. Yani bir takım çok iyi insanların hanımı veya evladı iyi olmayabilir. Hazreti Nuh diğer insanlarla uğraşırken hanımını ihmal etmiş değildir. Kendi çocuğuna tebliğde bulunmamış, anlatmamış değildir. Ama onlar kabul etmiyorlar. Kabul etmeyince de diğerlerinin safında yer alıyorlar ve böylece bir peygamber bile onları kurtaramamış oluyor. Hazreti Lut'un karısı yine benzeri bir şekilde malum Hazreti Lut'un kavmi eşcinsel bir kavim ve kadın da mesela Hazreti Nuh'un yanına misafir geldiğinde kavmine haber veriyor. Bu noktada bir hıyaneti gerçekleştirmiş oluyor. Netice itibariyle habis tabiatlı öyle bir özellikte bunun neticesinde dünyada da azabı çekiyor. Lut'un kavmi helak edilirken o da onların içinde yer alıyor. O da dünyada helak ediliyor. Diğer alemde de bu gibileri ateş bekliyor.
İşte Kur'an-ı Kerim, ey iman edenler kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun derken bu gibi istisnai durumlara da dikkat çekmiş oluyor. Yani siz vazifenizi yapın, vazifenizi yaptıktan sonra eğer buna rağmen çoluk çocuğunuzda problem olursa artık o sizi aşmıştır. Bu noktada herkes kendi yaptığının karşılığını görecektir. Öte yandan madalyonun diğer yüzü, madalyonun diğer yüzünde de Firavun gibi son derece zalim, son derece despot, küfürde son derece ileri olan birinin hanımı Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı şekliyle saliha bir kadın olabilir. Firavun cehennemin en alt derekelerine inerken hanımı da cennetin en üst makamlarına çıkabilir. Demek ki herkes kendi imkanları içerisinde, çerçevesinde değerlendiriliyor ve Allahu Teala herkesi müstakillen bir imtihana tabi tutuyor. Peygamber oğlu, kızı veya hanımı olmak aslında bir avantajdır ama değerlendirilmezse çok büyük bir vebaldir. Firavun hanımı olmak riskli bir durumdur. Çünkü Firavun'un kötü bir hayatı vardır. Hanımı da ona tabi olabilir ama tabi olmayabilir de. Çünkü hürdür, iradesini müsbet yönde kullanabilir. Demek ki Kur'an-ı Kerim bu manaları anlatırken hepimize çok güzel ibret dersleri veriyor. Cenab-ı Hak şu dünya hayatında aile hayatlarımızı mutlu birer yuva haline getirsin ve cennette de hepimizi bir ve beraber eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.